Cumhuriyet Halk Partisi grubu adına Grup Başkan Vekili Mersin Milletvekili Sayın Ali Mahir Başarır'da söz, buyurun.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, altı Şubat'ı birazdan kürsüden uzun uzun konuşacağız. Ben sözlerime beş Şubat bin dokuz yüz otuz yedi laiklik ilkesinin anayasaya girdiği tarihle başlamak istiyorum. Ulu önderimiz, kurucumuz, ülkemizin kurtarıcısı Gazi Mustafa Kemal Atatürk laiklik ilkesini o tarihte sadece ülkemize değil, tüm dünyaya armağan etmiştir. Çünkü laiklik sadece bir hukuk maddesi, anayasa maddesi değildi. Laiklik, tarafsızlığı, bilimi, aklı, çağdaş bir devlet yönetimini ifade etmekteydi. Bakın değerli arkadaşlar, dibimizdeki Orta Doğu'daki ülkeler, seksenli yıllardan sonra bu ülkeden, demokrasiden uzaklaştıktan sonra bir İsrail gerçeği çıktı ve bugün Filistin zulmünü yaptı. Ve birçok ülke felakete gitti. O yüzden laikliğe sıkı sıkıya sarılmalıyız. Devleti, millet, halk bu ülkenin yurttaşları dışında hiçbir yapıyla ilişkilendiremeyiz. Bunun örneklerini gördük. on beş Temmuz'da gördük. Bu güzel devleti bir yapıya teslim ettiler. Ne oldu? Bu meclisi bombaladılar. üç bin tane hakim terörist sıfatıyla yargılandı. Hiç gerek yok. Sağcı olsun, solcu olsun, muhafazakar olsun. Ama bu ülkenin gençlerine bu teslim edelim devletimizi. Onları hakim yapalım, savcı yapalım, kaymakam yapalım, rektör yapalım. Tek bir kıstas yeter. Vatansever olsun, ülkesini sevsin. Tarafsız bir şekilde bu görevi yapsın. Hiç kimseden, hiçbir tarikattan listelerle hakim, savcı, kaymakamlar atamayalım. Geçmişten ders alalım. on beş Temmuz'dan ders alalım. Orta Doğu'nun ortasındaki IŞİD barbarlığından ders alalım. O yüzden sadece Türkiye Cumhuriyeti, bizler yurttaşlar değil, tüm parlamentolar, tüm devletler o büyük lider Atatürk'ün bizlere armağan ettiği laikliğe sıkı sıkıya sarılmalıdır.
Şimdi Anayasa Mahkemesi bugün bir karar verdi. iki bin on dokuz seçimlerinde devletin haber ajansı Anadolu Haber Ajansı'nın akşam saat yirmi üç yirmide seçim sonuçlarının yüzde doksan sekizi açıklanmışken yayını durdurmasını bir hak ihlali olarak gördü. Seçime müdahale olarak gördü. Bakın, dün de bir iddianame açıklandı. Sayın Ekrem İmamoğlu'nun, utanarak söylüyorum, casusluk dosyası. Değerli milletvekilleri, güya iki bin on dokuz yerel seçimlerini manipüle etmek suretiyle desteklenen şüpheli Ekrem İmamoğlu ibaresi iddianamede geçiyor. Ama bugün Anayasa Mahkemesi devletin kurumu Anadolu Haber Ajansı'nın seçimleri manipüle ettiğini mahkeme kararıyla, ilamıyla Türkiye ile paylaştı. Ve yayını durdurdu. Yayını durdurdu. Billboardlara jet hızıyla bir şey açıklandı. Yazıldı. Binali Yıldırım. Teşekkürler İstanbul. Bu bir manip- manipülasyon değil mi? Manipülasyonun eğer varsa kralı budur. Peki Binali Yıldırım yargılanıyor mu? Hayır. Ama casusluktan, İstanbul seçimleriyle ilgili manipülasyondan uydurma, rezalet bir iddianameyle bizim Cumhurbaşkanı adayımız, belediye başkanımız tutuklu. Ve bu mantıkla Türkiye Cumhuriyeti'nde herkesi casus ilan edebiliriz. Beyefendiler kazandığı zaman demokrasi, Cumhuriyet Halk Partisi ya da muhalefet kazandığı zaman casusluk. Ya yazık gerçekten. İşte Anayasa Mahkemesi'nin kararı var. O gün konuşanlar, itiraz edenler, suçlayanlar, casus
Buyurun. Buyurun.
hazırlayanlar utanmıyor mu? Sıkılmıyor mu? Utanmıyorlar. Savcıya bakın. Savcı Hüseyin Gün denen casusluk dosyasındaki adamın İngilizce notlarını yapay zekaya sormuş. Güzel. Yapay zekaya sorduğunda da cevabı değiştirmeden, utanmadan, sıkılmadan iddianameye koymuş. Bakın, yapay zekaya da şunu söylemiş. Elbette işte görseldeki notlarınızın istediğiniz gibi formatta çevirisi. Beyefendi yapay zekaya talimat vermiş. Ve savcı efendi Hüseyin Gün'le Kürşat Tüzmen, Egemen Bağış, İbrahim Kalın'ın görüntülerini bir kez daha buradan paylaşıyorum. Şu görüntüleri gören bir savcının bırakın yapay zekaya sormayı, normal bir zekayla bu dosyaya takipsizlik karar vermesi gerekirdi. Ama dün utanmadan, sıkılmadan bu dava açıldı. Ben halkın seksen altı milyonun takdirlerini sunuyorum. Gerçekten Türk demokrasisi esaret altında. Saçma sapan iddianame, saçma sapan suçlamalarla siyaset kurumu demokrasi yara almaya devam etmektedir. Buna bu meclis çözüm bulmalıdır. Hemen geliyorum son konu. Bugün <clears throat> yedi yüz dört yılla yargılanan Aziz İhsan Aktaş çetesinin dosyası beyefendi korumalarla yine oradaydı. Ama belediye başkanlarımız ifadelerini verdi. Savcı mütalaa verdi. Bekliyorduk ki çok kıymetli Zeydan Karalar, Seyhan Belediye Başkanı, Ceyhan Belediye Başkanı, Beşiktaş Belediye Başkanı hakkında tahliye talebinde bulunsun. Deliller toplanmış. Zeydan Karalar iki yüz elli güne yakındır tutuklu. Alt sınırı dört yıl olan bir dosyadan dolayı o savcı tutukluluk halinin devamını istedi belediye başkanlarının. Ne hakla kardeş? Asla suçlu değil ama bir an, bir an için suçlu olduklarını düşünün. Bu meclis daha bir ay önce bir infaz yasası çıkardı. Ya bu adamın bir gün yatarı yok ya. Esir mi aldınız adamı? Esir mi aldınız ya siz? Esir mi aldınız? Ne hakla bir savcı ben Zeydan Karalar'ı belediye başkanları tutuyorum diyor. İşte fiilen Türkiye'de demokrasi rafa kaldırılmıştır. Bir darbe hukuku uygulanmaktadır. Hiç kimse kusura bakmasın. Bunun izahı yok. Dört yıldır
Tamamlayalım, tamamlayalım. Buyurun. Buyurun. Açıldı, buyurun.
alt sınırı dört yıl, iki yüz elli gündür tutuklu. İnfaza göre zaten hepsi ortadan kalkmış meclisin çıkardığı yasayla bu savcı belediye başkanı tutuyorum. Sorun yargıda suçta falan değil. Sorun seçim kazanmamız. Sorun birinci parti olmamız. Sorun yarın seçim olsa bu ülkede parlamento çoğunluğunda Cumhurbaşkanlığında kazanacak olmamız. Ben buradan hakim ve savcılara bir kez daha sesleniyorum. Alet olmayın. Siz Türk milleti adına karar veriyorsunuz. Cumhuriyet savcılarısınız. Benim milletvekili sıfatımın önünde Cumhuriyet yazmıyor. Ama sana Cumhuriyet savcısı diyorlar. Kendinizi, yargıyı bu duruma düşürmeyin. Ve bu belediye başkanlarımızı bir an önce serbest bırakın. Teşekkür ediyorum.